Merhaba arkadaşlar. Bugün Hungry Dragon oynuyoruz. Biz bu dragonuz işte. İnsanları yemeye çalışacağız. Oyun kısacası böyle. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve videolarımdan haber almak için bildirimleri de açabilirsiniz. Hemen oyna diyelim. Ee, oynan. Biz minicik şu ejderhayız. Yeşil ejderha var ya şurada. Gösteriyorum. O ejderhayız. Gittikçe güç, güçleneceğiz. Hemen hayatta kalmak için yememiz lazım. Sadece yemek lazım. Yemezsek ölüyoruz. Ondan yemek çok önemli. Bunları hemen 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 yemezsek ölüyoruz. Yemiyorum ben bunu. Bazı e, canlıları yemek için güçlenmemiz lazım. Hemen. Her şeyi ye, örümcek. Her şey güzel. Kuş. Ha, harita. Hemen buradayım. Neyse. Altı inelim. Çok yavaşız. Hızlandık. Ye ye ye. Of. Güçlendik. Gök. Ye herkesi ye. Okçu herkesi ye. Köydeki. Ye ye bunu da. Bunu yiyemiyorum. Atı yiyemiyoruz. Koş koş öldürüyorlar. Ye. Bunu da ye. Tam kaç. Şunları ye ye ye. Ah. Canımız gitti. Böyle bombalar var, onlara çarpınca canımız falan gidiyor. Ah. Çok yakalandım ama bir sürü burada kuş toplanmış, hepsini yedim. Ya köyde hiç kimse kalmadı. Şunları hemen ye ye. Hadi hemen ye. Bunları da ye. Güzel. O büyük örümceği yiyemiyorduk. Şu dragonu yiyeyim. Uf, ateşli güç. Burayı açamıyorum. Hepsini yak yak yak.
Ben biraz altı inelim. Burada insanlar var. Ha, bir yeni bir yer keşfetmişiz. Hemen ye. Altı inelim. Aa, bunlar burada insanlar yaşıyor. Bak diyor ki hayaletler var diyor burada. Hayaletlerin bölgesiymiş. Ama çok da önemli değil bizim için. Hayaletler çok saldırmıyor. Tamam. Biraz daha alt inelim. Ha, bunlar güçlü. Ha, burada bir sürü güzel yaratıklar var. Hemen bunları yerim. Aa, başarımı aldım. Açlıktan öleceğim. Hayır. Yemek. Yemiyorum bunları. Ye bunları, ye bunu. İşte ölüyorum. Hayır. Hayır, ölüyorum. Öldük ya. yirmi dokuz puan almışım. Aha, skor. Bak yirmi dokuz yeni skor. Toplam kazanç üç yüz otuz yedi. Aha, alalım. Yeni görünüm. Yok, ben şimdi istemiyorum para harcamak. Bir tur daha oynayalım hemen. Topla. Ha, beş yüz para güzel. Kuşan. Yok. Olmuyor. Neyse bir tur daha oynayalım. Güzel. Hemen oyna. Yemek orada çok olsa devam ederdim. Ama yemek bulamadık. Alta inmemeliyiz ondan. Altta en son indiğimizde aa, yeni yumurta buldum. U harfini buldum, güzel. Buralarda takılmamız gerek. Yani kuş falan yiyeceğiz full. Tavşan tavşan vardı az önce. Yedim. Şunları hemen. İnsanları ye şuradan.
Oo. Ye ye ye. Bir sürü. Ham ham ham. Güzel. H harfini bulduk. H harfi güzel. Her yeri yakalım. Ateşli güç, mega güç. Mega güç aldım. Ye şunları. Altı inmemeliydik ama burada köy var. Ye buraları. Gidiyor. Hemen alalım. Yiyelim, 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 yiyelim. Yiyelim. Aa, mis, mis. Oo, ne bunlar? Kartal mı? Ona benziyor. Aa, dragon. Ejderha. Yedik hepsini, ye ye ye. Aha, bu ne? Aç. Oo. Para çıktı herhalde içinden. Sandın. Ye ye ye. Öl lan. Ha. Aa, hadi. Biraz yukarı çıkalım. Şunu alalım. Ye bunları. Aa bak saldırıyor bize bu. Kaç bundan. Aha, N harfini de buldum. Ye bunları, ye ye. Dragon kaçma benden. Heh. Aa. Ona yakalanmamalıydım. Şu atları yemiyor muyum ya? Ölüyorum. Hayır, ye ye ye. Ye, ölüyoruz ölüyoruz, hayır. Tamam. Gel. Hemen hemen ye ye ye. Ye koşumu. Bunu da ye. Bunları yemiyoruz. Şu minik örümcekleri ye. Bura açılmıyor. M harfi gerek diyor. Galiba. Kötü bir can gitti. E şu köyde yine... Aha. Şu nehire gidelim biraz. Burada da. Hadi sen seni yiyeceğim. Yedim. Güzel. Sen de seni diyeyim.
Çok da altta durmak istemiyorum. Kuşlar olmuyor. Kuşlar önemli yemek kaynağımız bizim. Bu oyunda. Örümcekler de. Çoğunlukla onların yanında durmaya çalışıyorum. Çünkü kuşlar falan çok var. Altlarda çok olmuyor. Çoğunlukla örümcek oluyor. Örümcekler de en alta indikten sonra bitiyor. Ben şu yeşil dragon'u öldürebilir miyim? Yok. Harf gerek. S ejderhası gerekmiyormuş. Ye bunları o zaman. Enerjim tükeniyor. Hayır. Öleceğim. Heh. Tamam, güzel. Allah, ölüyorum. Yemek ye. Hayır ya. Of. Rekoru geçemedik. Neyse. Güzel. Yine güzel puan topladık. Oo. Ve yeni karakterimizi açtık mı? Yes. Aha. Hemen edelim. iki bin T L verdim. Başarım aldık. İyi bir başlangıç diye. Güzel. Kuluçka. Aç. Ne çıkacak? Karakter mi, kostüm mü? Oo, pet galiba. Pet mi diyor onlara? Aa, harbi pet çıktı. Güzel. Evcil hayvanımız. Tamam. Bunlar kostüm. Yeni bir ejderhamızı takalım. Neyse. Bu ejderhayla bu ejderha da bir havalı ya. Ya. Sonra bu geliyormuş. Neyse. Arkadaşlar, video bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve videomdan haber almak için e, bildirimleri de açabilirsiniz. Bay bay.